Bu Polatlı BDP Başkanı'nın hanımı Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'a yapmış olduğu iftirayı bu eski zamanın münafıkları gibi şimdiki münafıklar da medarı tenkit buluyorlar. Yani Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam Hazreti Zeynep ile evlenmesi Cenab-ı Hak onu Ahzab suresinde tefsilatıyla zikir ediyor. Araplarda iki büyük madde vardı. Mesela birisi birisine oğlum demiş olsaydı o oğlanın eşi ona haram olurdu o zaman kanununa göre. Bir de Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın zamanında soylu olan bir kişi kölelerle evlenmiyordu. Zeyd, Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın azatlı kölesidir. Sahabeler içerisinde yalnız onun ismi Kur'an-ı Kerim'de zikrediliyor Cenab-ı Hak tarafından. Cenab-ı Hak istedi ki o iki insaniyete yakışmayan maddeleri Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın fiiliyatıyla ortadan kaldırsın. O zamanın kanununa göre birisi oğlum veya oğulluk olarak edinmiş olduğu bir adamın karısı ona helal kılınmıyordu. Aynı nesebi oğlan gibi haramdı. Cenab-ı Hakk'ın emriyle Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam Zeyd'in boşanmasından sonra Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam Zeynep'le evlendi. İkincisi, Zeynep'te öyle bir ahlak vardı ki, yüksek bir ahlak. Ancak o ahlak peygamber zevcesine layık bir ahlaktı. Yani Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'a eş olacak bir mahiyette yüksek bir ahlaka sahipti. Çünkü ara sıra Zeyd ile Zeynep arasında anlaşmazlık meydana gelirdi. Onun için Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam ayet-i kerimenin işaretiyle ve sarih ifadesiyle zevvecnâkeha, yani biz Zeynep'i sana evlendirdik. Yani bu yalnız akd-i semavidir. Cenab-ı Hak tarafından Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'a Hazreti Zeynep Allah'ın emriyle nikahlanması mecburi kılınmış gibi Cenab-ı Hak ifade ediyor.
Haşa ve kella, Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın şehevi tarafı bunda kesinlikle yoktur. Çünkü 25 yaşından ta 40 yaşına kadar 40 yaşındaki bir dul kadınla iktifa eden bir zat 40'tan sonra çoğunlukla evlenmesi başka hikmetleri vardır. Dost ve düşmanın ittifakıyla Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam son derece namuslu, son derece doğru sözlü, son derece adaletli bir şekilde davranmıştır. Kaldı ki Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın çok kadınlarla evlenmesi hususiyetine gelince, o da 53 yaşından sonra birçok kadınlarla evlenmiştir. Bir kısmıyla yaşça ondan daha büyükmüşler. Ekserisi onların kocaları savaşlarda şehit edildiklerinden dolayı Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam onları himayesine almış. İkinci hikmet olarak Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın sözleri, fiilleri, hareketleri medar-ı şeriattır. Yani ilahi kanununun kaynağıdır. Bunun kaynağı İslamiyet'in düşmanlığıdır, fesatlığı çıkartmaktır. Müslümanları bu gibi şeylerle meşgul etmekten başka herhangi bir şey yoktur.
Yani Resulullah'a niye bu şekilde iftiralarda bulunuyorlar sizce?
O küfürlerinden dolayı. Yani son derece kafirlikleri aşırı dereceye gitmiş. O aşırı dereceliği Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın en büyük mucizesi olan Kur'an'a karşı mağlubiyetlerini görüyorlar. İslamiyet'e herhangi bir şey yapamıyorlar maddi manevi olarak. Onların ehilleri arasında şüphe atmak, fitne çıkartmak, fesatlığı meydana getirmek, onları aciz etmek odur. Yoksa herhangi bir şey değildir. Yani bu küfürlerinden doğan bir meseledir. Son derece Allah'ın dinine düşmanlıklarını ifade etmelerinden ileri gelir. Çünkü gayeleri fitne çıkartıp o fitne yüzünden Müslümanları ezdirmeye çalışmaktan başka herhangi bir fikirleri yoktur. Küfürlüklerini, fesatlıklarını bu şekilde ifade ediyorlar. Çünkü kendi kusurlarını bile bugün yabancı memleketlerdeki Amerika, Avrupa, Japon, Rusya, Çin ticarette, sanatte, ziraatte, teknikte, teknolojide devamlı çalışıyorlar ve herhangi bir dinin ne medhine ve ne de ayıplamasına çalışmaları yoktur. Görünmüyor gazetelerde. Bizimkiler ise onların ellerinden ne sanate, ne ticarete, ne Ziraatte, ne teknikte, ne teknolojide herhangi bir şey hizmet gelmiyor. Ancak küfürlerini, münafıklıklarını Müslümanların başına vurmak suretiyle, fesatlığı çıkartmak suretiyle, Müslümanları birbirlerine düşürmek suretiyle, hükümeti Müslümanların başına musallat etmek suretiyle münafıklıklarını dışarıya atmalarından başka herhangi bir şey yoktur. Yani aynı yılan gibi zehirden nasıl lezzet alıyorsa bunlar da fesatlıktan öyle lezzet alıyorlar.